Merhabalar. Ben şöyle bir şey buldum. Yeşil noodle. Bunu denemek istiyorum. Ha, bu yeşil değil.
Baharatı yeşil değil mi? Kandırdılar yine seni.
Kandırdılar beni ya.
Ama baharatı çok yeşil baksana.
Baharat yeşil ama baharat acı ve ben acı yemiyorum. Nasıl olacak şimdi beraber sizinle deneyeceğiz. Ben sandım bu yeşil. Sıcak su koyuyorum hemen. Bana tabak lazım büyük. <laughs> Burada resim çekiyor aynı anda. Baharat şimdi mi koyalım sonra mı koyalım? Bu sos. Bu acı yeşil biberli hazır noodle. Çok acı olabilir. O yüzden ben çok korkuyorum. Ben acı yemiyorum.
Alina.
Şöyle koyuyoruz. Ben çok fazla koymayayım. Kalsın böyle. Bekleyelim. Söylesene bana büyük tabak.
Bir tane daha tabak mı lazım?
Büyük tabak kapatacağım. Kapatacağım bunu. Yeşil oluyor. Bakar mısınız?
Ama noodle yeşil olmuyor. Su yeşil oluyor.
Noodle da yeşil oluyor.
Geliyor ya diyorum şimdi de başka bir şeyle kapatsan olmaz mı?
Neyle kapatacağım?
Ah.
Ya Emre saçmalama, yemek bu.
Sanki su az biraz.
Bir dakika getiriyorum. Biraz daha su koyacağız.
Elin yanmasın, dikkat et.
Ay. Bakar mısınız? Yeşil oldu. Şimdi çevireyim. Kapatayım. Beklesin. Bekleyelim. Hop. Bekliyoruz şimdi. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Gerçekten güzel olacak mı? Acı. Acı ne kadar acı. Acı yeşil biberli hazır noodle. Bakalım. <laughs> Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Hazır mı acaba? Yeşil.
Sen niye hazır mı diye soruyorsun. Çiğ yemiyor musun zaten?
<laughs> Çiğ yiyorum, doğru diyorsun. Arkadaşlar ama biraz hayal kırıklığı oldu. Bu yeşil olmamış ki. Peki sosu tam dökeyim.
Yanarsın. Tadına bak önce bence. Yanarsın.
Yanacağım ama belki yeşil olacak.
Alina yanarsın.
Yeşil olsun.
Yandın.
Islak mendil versene bana, yok mu? Ya bu odada hiçbir şey yok ya. Bu ofiste ne mendil ne peçete, hiçbir şey yok. Bir de bu baharat da var. Şu baharat koyayım mı? Acaba bu mu acı? Önce bir baharatsız deneyeyim.
Bu ne burada?
Açsana.
Merak ediyor musunuz? Ben çok merak ediyorum ya.
Kakaşik. Yeşil, yeşil meşil olmuyor Alina.
He?
Yeşil meşil olmuyor. Bekleme boşuna.
Yeşil olmuyor. Hayal kırıklığı ya. Resimde nasıl bir yeşil noodle, nasıl yeşil? Şuna bakın, buna bakın.
Üstüne bir de et koymuşlar.
Üstüne bir de et koymuşlar. Sen de et yemişsin.
Ben yemedim ya.
Koyacaktım, senden alacaktım, koyacaktım.
Ben diyetteyim, yemedim.
Şimdi arkadaşlar bunu deniyorum. <laughs> Ama yeşil değil bu. Heyecanlı. Acı. Ama tuzsuz. Tatsız. Sadece acı.
Çok mu acı?
Çok acı.
Yandın gibi böyle sanki. Dur tadına bakayım biraz.
Çok acı değil. Çok yanmadım.
Hani çok acıydı az önce diyordun çok acı.
Yani acı ama çok acı değil. Yani birazcık yanıyor.
No.
Acı. Birazcık daha mı tuz koyayım?
Yok ya. Hiç acı değil. Tabii ben Antakyalıyım. Adanalılardan daha çok acı yiyoruz biz. Varsa kendine güvenen.
Arkadaşlar hayal kırıklığı, gerçekten bir şey güzel düşündüm. Ama acı sevenlere hani alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Su yeşil. Noodle yeşil olmadı.
Acı sevenler genelde kebap yer Alina.
Ne diyeceğim ben?
Erkek adam noodle mu yer lan?
Sen biraz önce sucuk yemedin mi?
Şiş kıyma yaptırıyorduk. Ha.
Sonuç. Yeşil düşündüm olacak, olmadı.
Yakalayamadım ya.
Resim de çok güzel yeşil. Tadı güzel yani. Acı. Çok acı değil çünkü normalde ben acı yemediğim için yemiyorum, sevmiyorum. Bu birazcık acı ama çok acı değil yani, yanmıyorum gördüğünüz gibi. Ama noodle.
Alina nasıl ama?
Sevenleri bunu deneyin.
Alina.
Bunu ben nereden aldım? Merkez Market'te aldım. Emre de beni hep rahatsız ediyor. Hep rahatsız. Aa, çok süper bir resim ya. Arkadaşlar Merkez Market'te aldım. Beni etiketleyin. Alırsanız. Hem güzel ama yeşil olmadı. Bir tek su yeşil oldu. O yüzden hayal kırıklığı.
Alina?